Selam arkadaşlar, bugün yeni bir şey öğreniyoruz. Rüyada işkenceye uğramak. Rüyada kendini işkenceye uğramış görmek derin bir anlam taşır. Bu tür rüyalar genellikle içsel çatışmaların ve korkuların yansımasıdır. Kişi, yaşamında baskı altında hissediyor olabilir. Belki de bazı durumlarla başa çıkmakta zorlanıyordur. İşkence, ruhsal acıyı simgeler. Rüya sahibinin kendisine zarar verme düşünceleri ya da öz saygı sorunları olabilir. Bu rüyalar, kişinin kendini çaresiz hissettiği anların bir yansımasıdır. Duygusal olarak boğuluyor hissi, rüyada işkence olarak belirginleşir. Belki de geçmişte yaşanan travmalar bilinçaltında hala etkisini sürdürüyor. Rüya bu acıların yüzeye çıkmasını sağlıyor. Ayrıca rüyada işkence görmek bazı ilişkilerdeki sorunları da işaret edebilir. Kişi çevresindeki insanlardan zarar görebileceğine dair bir korku taşıyor olabilir. Bu rüyalar kişinin kendini savunmasız hissettiği durumların bir göstergesidir. Kendini ifade etme ihtiyacı duyarken içsel bir savaş veriyor. Unutulmamalıdır ki rüyalar aslında içsel dünyamızın kapılarını aralar. Peki siz rüyanızda neler görüyorsunuz? Bizimle paylaşın, hep birlikte anlamını anlayalım. Huzurlu ve mutlu günler dileğiyle hoşça kalın ve takipte kalın.